Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Akkuş. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Manisa'ya, Soma'ya motor almaya gidiyoruz. İnşallah hayırlısıyla motorumuzu alır getiririz. Hadi bakalım buradan yavaş yavaş otobüslere doğru gidelim. Soma'ya gidelim. Motorumuza bakalım. Hadi. Dua edin. Bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yo daha
Evet arkadaşlar, Soma otobüsüne bindik. Yavaş yavaş
Biliyor musun?
Soma'ya doğru yolculuğumuz başladı.
Şurada ne yazmış?
Hadi hayırlı olsun. İnşallah motorumuzu kazasız belasız alır getiririz.
Ben öyle
Aşkım lütfen önüne bak.
Kaptan benim Bergama çatısında değil de Berde otoban şey çatısında. Kavşağında.
Evet arkadaşlar, Bergama'ya geçtik. Bergama'ya giriyoruz. Savaştepe'ye geçtik. Bergama'ya yaklaştık. Ondan sonra Soma. Bayağı geldik. Hadi bakalım. Soma'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık. Ee, şoförler odasındayız. Plakayı değiştiriyoruz. Plaka değişiminden sonra inşallah Balıkesir'e doğru yola çıkacağız. Hadi bakalım. Birazdan motorumuzu da çekeriz yola çıkmadan. Kardeşimizin verirse aldığımız kardeşimizi de çekeriz. Görüşmek üzere. Devam. Soma Belediyesi ve Soma Şoförler ve Otomobilciler Odası'nda. Evet arkadaşlar, birazdan yola çıkacağız inşallah. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı olsun. Kazasız belasız inşallah gideriz. Herkese hayırlı seyirler. Kanalıma abone olmayı, ee, videolarımı beğenmeyi, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hep birlikte büyüyelim. Hadi bakalım.
Çikolata falan istiyor musun? Gofret çikolata. He? Gofret çikolata alacak mı?
Efendim?
Çikolata falan istiyor mu?
Aa, ben bir şey istemiyorum da su alam ya.
Al istersen sana. Evet. Arkadaşlar otobanda benzinlikteyiz. Büyük mü alıyorsun? Kaç lira?
Çantanda yer var mı?
He? Çantamda yer var ya.
Tamam. Evet.
Şu da on lira mı?
Hepsi onda.
He, hangisi hayat mı alıyorsun, erikli mi? Uludağ mı?
Daha soğuk.
Daha mı soğuk? Evet. Balıkesir'e kaç? Gene bir elli kilometre falan kaldı. Arkadaşlar ilk dinlentimizi yaptık. Yolda çok çekemem. Çok rüzgar var. Çok fıtır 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 rüzgar geliyor. Onun için şöyle bir otoban şeyini dolaşalım.
Büfeyi, marketi. Fiyatlar böyle arkadaşlar. on iki, yirmi yedi. Dondurma mı alsak ya? Varmış mı ki? Zaten küçük dondurma yesek diyeceğim ama hep de Magnum var ya. Şey büyük kalmış. On var. Hep büyük var ya. Neyse. Balıkesir'de de alırız. Kahvelere bakalım. otuz beş espresso otuz beş, Lugano otuz beş, sütlü kahve otuz beş. Hepsi otuz beş lira.
Yok.
Nakit nakit. Hadi geçelim. Ama motoru değiştik, değişirken şey de yapalım. Söyleyiver. Kaskları da değişelim. Ya bu çeneden ya biraz gevşek.
He tamam.
Seninkini alırım. O daha sık oturuyor.
O, o güzel.
Ha? Elektrikli şey de var.
Orası elektrikli mi?
Ha?
Elektrikli mi orası?
Elektrik şarj. Elektrikler o. Bakalım bir gün içelim. Ama içemeyeceğiz.
İçemeyeceğim.
Kaskı çıkarmam lazım. Bir bak. Ama ben evde de.
Şimdi ben gittim. Biraz varam da inşallah.
He? Boram da inşallah sağ salim. Neyse.
Evet arkadaşlar. Soma'dan geldik. Balıkesir'e giriş yaptık. Otobandan geldik. Çok rüzgar var, onun için ee, tam görüntü almadık yani. Bir iki yerde çektim. Motoru oğluma kullandırıyorum. Biraz o kullanıyor, biraz ben kullanıyorum. Ha dedim mahalle arasında da kullansın yani. Hava bassın azıcık. Şöyle bir gidelim artık, evimize doğru geldik, yaklaştık. Burası bizim Çamlık Tepemiz. Adnan Menderes. Evet arkadaşlar. Bayağı bir yol gittik geldik. Motorumuzu aldık hayırlısı. Hayırlısıyla eve doğru gidiyoruz. İnşallah gideriz. Kanalıma abone olmayı, yorum, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şehirden ve köyden, işte bir köyden videomuz var, yaşadıklarımız, bir şehir hayatımız var, oradan çekiyoruz. Yani hep birlikte bunu yaşıyoruz. Köyümüzde, kentimizde, şehrimizden birlikte hep birlikte yaşıyoruz. Daha ne güzel günlere, ne güzel böyle görüntülere, güzel günlere yaşamak hep birlikte inşallah. Arkadaşlar sizden tek isteğim kanalıma abone olun. Kırmayın beni. Abone olmanızı istiyorum. Hadi bakalım, evin önünde de görüşürüz. Şöyle çekebildiğimizi çekelim. Çok rüzgar geliyordur eminim. Ama olsun. Hadi bakalım. Ee, oğlan da genç olunca ara gazlar öyle havada uçuşuyor yani. Çat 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 çat. Evet.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şuradan rampadan aşağıya indikten sonra inşallah evimizdeyiz. Hadi bakalım, bir de inince çekeriz. Böyle yavaş yavaş. Bu arkadaş Küba Cheetah yüz yirmi beş C C bir motor. Gidişatı güzel. Bize göre şu şekil. Evet. Evet İlker Bey. Motor bu.
Böyle. Bir
Soluksuz.
Kullanırsın birazdan, azıcık dinlensin.
Ee, azıcık dinlensin de şey yaparsın.
Dikkatli ol ama bak.
Kapalıdır şu an.
Yok. Ayak marşında çalışıyor.
Ayak marşına.
Sigorta yap, yap.
Sigorta sattık da sigorta alacağız ya. Baktık orada da.
Aşağı doğru değil mi?
Yeni.
Ha?
Hepsi aşağıda.
Hepsi aşağı.
Lan niye takıyorum ben?
Adam boyamış oğlum onu.
Nasıl?
Adam yarışlık kullanıyor.
Ya ufak tefek ayrıntı. Reflektörler sökülür.
Aa bak ibreyi buraya dayadım o zaman.
Selamünaleyküm.
Bu sollar.
Aleykümselam. Gold.
Canım.
Onları niye söküyorsun?
Ya ne yapacağım bunları?
Hadi sökeriz de.
Motor pastaya benziyor.
Onları şey yapmak lazım ama.
Galiba bunu satmamız lazım.
He?
Evet.
Islatmamız lazım değil mi? Doğru diyorum vallahi artık.
Şimdi ıslatacağım. Geliyor.
Vallahi kurudu bak.
Ya harbiden İlkay.
Rüzgar kuruttu boğazımızı yani, ıslatmak <laughs> lazım yani.
Buraya ne olmuş peki?
Ne? Ya o çocuk herhalde düştü mü bilmiyorum da düştü.
Bir tarafa sağlam düşmüş yalnız.
Yok, bu kadar düşük olsa şey yapardı ya.
Bir şey yok. Depoda falan bir şey yok. Depoda
Ya yok.
Düzgün gidiyor mu böyle?
Düz ip ip.
Neye koyuyorsun?
Oğlum adam buraya keleş çizmiş.
Keleş çizmiş.
Tamam mı? Ben de bunu benzin deposunu sökünce benzin aktı. Bir baktım benzin de çıkıyor.
Tabii.
Lastikleri falan da boyamış.
Hepsini boyamış. Sarı lacivert yapmış hep.
Değiştireceğiz ya.
Onlar şeyle çıkar ya. Ben e, akrilik tiner getiririm de sileriz.
Otur bakalım bir tur otur.
Ha?
Otur otur.
Dinlensin artık bir saat.
Dinlensin azıcık be. Ama sen bilirsin. Al. Anahtar üstünde at gel.
Buraya bak.
Ah.
Tamam tamam, ben eski şey taşıdım.
Ah.
Egzoz var.
Eski çek ha.
Egzoz var.
Öteki egzoz nasıl biliyor musun? Orijinal egzozunu taktık biz.
Orijinal mi?
Ha. <laughs> Öteki egzozu görsen sen. Tın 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 tın.
Ben gidiyorum Ali işte.
Tamam hadi bakalım. Yemek yemeyecek misin?
Ha böyle yap.
Ha. Bak birden birden kaldırdım mı ön dikiyor. İkide birden. Motor güçlü geliyor.
Tekerler sağlam ama.
Sağlam. Ya çocuk çocuk iyi bakmış ya. Çocuk da çok iyi bakmış yani. Evet arkadaşlar, oğlan bir tur atayım dedi. Biz de izin verdik. Atsın bakalım bir tur. Gelsin. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar diyeyim ben. Kapatalım. Yani kapatmadan önce bir iki daha böyle hafiften bir video çekebilirsem çekerim. Ama bu kadar. Arkadaşlar biraz önce de demiş olduğum gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğen butonuna tak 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 tak. Böyle bomlayana kadar basarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Yani baya baya oldu yani değil mi? Hadi bakalım.